Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizle beraber yeni gelen bir habere bakıyoruz arkadaşlar. Bakın. Şimdi ne demişler? Açıklamaya bakalım. 10 mega kutu mu yoksa 60 star drop mu?
Would you rather get 10 mega boxes or 60 star drops?
I don't
Ne demiş? 10 mega kutu mu istersin yoksa 60 star hediyesi mi?
Rather get 10 mega boxes or 60 star drops?
I don't know.
Bilmiyorum.
You gotta pick one, Danny.
Birisini seçmelisin.
Community,
Oyuncuların yardımı gerekiyor oyuncular.
It's the Box versus Drops community event.
It will reward you with either 10 mega boxes or 60 star drops.
Mega kutu 10 mega kutu çok iyi bence arkadaşlar.
This bar will be tracking takedowns in all the game mode. If the whole community reaches 16 billion takedowns
Oy, o ne? 6000.
in all the game mode. If the whole community reaches 16
Oyuncuların 10 gün içerisinde toplam 16 milyar rakip yok ederse. Arkadaşlar tek yani bir kişi mi yoksa 6 milyar yani oyuncuların öldürdüğü toplam kişi mi yoksa bir kişi, mesela ben 16 bin kişi mi öldürmek zorundayım yani, yoksa tüm oyuncular birleşip 16 bin kişi mi öldürecek?
Billion takedowns in 10 days, everyone will get either 10 mega boxes or 60 star drops.
It's up to you to decide together. You can vote for the reward you want to win in the new section right here. The winner of the vote will be the next milestone that you unlock.
Ben hemen oy vereceğim.
Well, what if I don't get the reward that I voted for?
Then you can suck it up, you
O zaman burada
You'll have three chances to vote for the reward you want at each milestone.
The first
İlk eşik 2 milyardan bir mega kutu veya 6 star hediyesi olacak. Tamam, 6 star hediyesi.
milestone is at 2 billion takedowns for 1 mega box or 6 star drops.
Burada 6 star hediyesi dedim.
The second is at 8 billion for
İkincisinde ne diyor? İkincisi 8 milyarda 2 mega kutu veya 12 star hediyesi verecek. Bence mega kutu.
2 mega boxes or 12 star drops.
And the third is at 16 billion for
Üçüncü eşikte 6 milyarda 7 mega kutu veya 42 star hediyesi verilecek. Bence yine mega kutu.
7 mega boxes or 42 star drops.
To make the event even more exciting, as soon as it starts, we'll also be having double star drop, double XP, and a free gift depending on what you voted for on social media.
Oo, veriyor.
And for a traditional event giveaway, you can either get 100
100 mega kutu veya 50 efsanevi star hediyesi verilecek.
100 mega kutuyu seçerim ben. Bence arkadaşlar hiç 50 efsanevi seçmeyin. Çoğunlukla yani 20-30 tanesinden kostüm, hiper şarj falan çıkar. Yani başka hiçbir şey çıkmaz.
Or 50 legendary star drops.
To participate, all you have to do is to post a screenshot of your vote on any social media and convince your followers to vote for the
Bakın bence tamam, ben mega kutuyu vereceğim
On 25th of August.
So vote for the reward you wanna win and take down some brawlers.
Mega kutu. Şimdi hemen girelim Brawl Stars'a. Arkadaşlar, hemen geldim bakın buraya. Oylara basacağım. Önce tam burada gönderdim. Resmini de çekeyim. İkinci olarak hemen haberlere gideceğim. İkincisinde de ikincisini gösterecek mi? Yok, göstermiyor mu? Veremiyor mu? Bence bir mega kutudan çıkmaz. Burada bir tane mega kutu vardı arkadaşlar. Onu satın aldım. Onun videosunu da çektim. 100 mega kutu alın bence diyorum ben.